Hayatın her alanında olduğu gibi futbolda da yapay zeka gerçeği mevcut. Kural koyucular yarı otomatik ofsayt ve video yardımcı hakem gibi sistemlerde yapay zekadan yardım alıyor. Termal kameralarla oyunun her anı takip ediliyor. Kulüp doktorları, antrenörler ve teknik direktörler gibi birçok spor adamı teknolojinin faydalarından yararlanıyor. Peki futbolun yarınları yapay zekadan mı geçiyor?
Yapay zeka gelecekte futbolun her alanında çok daha aktif bir rol oynayacak gibi görünüyor. Şu anda bile takımlar oyuncu performansını analiz etmekten, sakatlık risklerini önceden tahmin etmeye, hatta rakip analizine kadar birçok alanda yapay zekadan faydalanıyor.
Oyuncuların fiziksel yükünü analiz eden G P S sistemleri, kas reaksiyonlarını ölçen sensörler, beyin dalgaları ve göz hareketlerini analiz eden cihazlar futbolda mevcut. Burada en önemli hedef sporcu sağlığını korumak. Sakatlıklar ve sakatlık dönüş süreçleri de yapay zeka yardımıyla daha sağlıklı bir şekilde işleniyor.
E, uluslararası bir ölçüm e, cihazını kullandığınız zaman o cihazın İngiltere Premier Ligi'nde, La Liga'da ya da Serie A'da aynı şekilde oyuncularla karşılaştırmasını yapabiliyorsunuz. Yani sizin elinizdeki ölçümün yapay zeka şunu söylüyor. E, Premier Lig'deki karşılaştırması budur. Serie A'daki karşılaştırması ya da La Liga'daki karşılaştırması budur. Siz de böylece oyuncunun hem fiziksel durumuyla alakalı hem de sakatlık riskiyle alakalı öngörüde bulunabiliyorsunuz. Bunlar antrenman planlamalarını da çok etkilemektedir. Ee, özellikle yoğun maç takviminde üç maçın olduğu haftalarda bu ölçümlerden sonra e, yapay zekadan gelecek geri bildirimde sizler için bir fikir olmaktadır ve karar verirken düşünebileceğiniz bir yardımcıdır.
Yapay zekanın taktiksel tarafa katkısı da yüksek. Örneğin Premier Lig ekibi Liverpool, teknoloji devi Google'la çalışıyor. Yapay zeka İngiliz ekibine köşe vuruşu setleri hazırladı. Yapay zekanın önerileri futbolun olağan akışı ve yatkınlığına yüzde doksan oranında uyum sağlıyor. Futbolcuların hareketleri, boy ve kilo oranları hesaplanarak çeşitli senaryolar geliştiriliyor ve takım için iyi bir skor fırsatı oluşturuluyor. Liverpool bu teknolojiden bir hayli yararlandı. Tabii ki yapay zekadan faydalanan birçok kulüp daha mevcut.
Teknoloji bize ne yapacağımızı söylemiyor ama çıplak gözle görülmeyen şeyleri görmemiz için araçlar sağlıyor. Adeta fazladan bir yardımcı antrenörümüz var gibi.
Ee, özellikle sahadaki dizilimlerle alakalı Çok fazla verinin yapay zekanın e, hafızasına yüklendiğinde e, oyunlarla ilgili, pozisyonlarla ilgili ya da bireysel anlamda çok daha detaya inecek olursak oyuncuların geçmişteki tüm verilerinin yüklenmesiyle ilgili bir sürü veri verecek. Bunlar da tabii ki yine antrenman planlarını, oyunların taktiklerini, maç içerisindeki oynanacak oyunun planlarının değişmesini ve onlara yönelik antrenman yapılmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Kulüpler yapay zekayı kullanarak matematiğin daha fazla önem kazandığı hücum varyasyonları geliştirebiliyor. Bu da özellikle duran toplarda hem hücum hem savunma anlamında daha keskin sonuçlara ulaşmamızı sağlıyor.
Maçta başın, oyuncunun başına gelebilecek anların e, simülasyonunun e, antrenman esnasında oyuncuya e, oyuncuyu antrene ederken kullanılması oyuncunun maçta başına geleceklere daha hazır, daha hakim, daha bilinçli olmasını sağlayabilir. Bu e, elbette ekiplerin e, haftalık planlaması esnasında bunu da e, antrenman bölümünün hangi aşamasına koyacaklar, nasıl çalışacaktı bir geçiş süreci isteyecek, bir zaman isteyecek. Ama bence en önemli kullanılacağı yer bu oluyor.
Yapay zeka kurallardan futbolcu sağlığına, taktiklerden oyunun gelişimine kadar birçok alanda futbolun içinde. Peki yapay zeka ile oyunun doğallığı zarar görüyor mu?
Oyunun e, seyir zevkini arttıracak olsa da oyunun güzelliğine, doğallığına da e, ben açıkçası negatif e, tarafta e, bir etki edeceğini düşünüyorum. Ama oyunun negatif tarafını etki etmeye başlayacak nokta sonuçta yapay zekadan olmuyor. E, günümüzde her geçen gün e, futbolun izlenmesi için futbolun yöneticilerinin yaptığı birçok şey oyunun zaten doğal e, akışını e, günümüzde çok görüyoruz ki çok negatif etkiliyor. İşin tabii ki maddi boyutunu daha yüksek hale getirmek için. Ama tabii oyunun görsel tarafını e, teknik adamlara verilen veriler anlamında, e, çıkan sonuçlar anlamında da e, büyük e, yardımları olacağı kesin.
Ne olursa olsun futbolda insan faktörü önemli. Bu oyuna duygularımızla bağlıyız. Hayatın her noktasını kapsayan yapay zeka gelecekte futboldaki insan faktörünü ne kadar etkiler?
İnsan faktörü ise bu dönüşümden mutlaka etkilenecek ama tamamen ortadan kalkacağını asla düşünmüyoruz. Evet, hakem kararlarında V A R sistemleriyle başlayan yapay zeka destekli uygulamalar artık offside'ı milimetrik bir şekilde ölçebiliyor. Ama işin ruhu asla değişmeyecek. Çünkü taraftarla oyuncu arasındaki bağ, soyunma odasındaki kararlar tamamen algoritmalarla ölçülemez.
Yapay zeka belirsizlik anında karar verme ve önerilerde bulunma yeteneğine sahip. Salt bu özelliği sebebiyle dahi futbola bir hayli katkı sağlıyor ve sağlayacak.
Ancak insanların yerini alacak bir sistemden ziyade onların yeteneklerini arttıran ve işlerinin yaratıcı kısmı için daha fazla seçenek sağlayan sistemler güçlü bir şekilde desteklenmeli. Az önce söylediğimiz gibi bizler insanız ve bu oyuna öncelikle duygularımızla bağlıyız.